Hormonel kontrol mekanizmaları. Hormonel kontrol mekanizmaları, vücuttaki hormon seviyelerini düzenlemek ve çeşitli fizyolojik süreçleri kontrol etmek için çalışan karmaşık sistemlerdir. İşte hormonel kontrol mekanizmalarının temel prensipleri. Birinci negatif geri bildirim mekanizması. Çoğu hormonel kontrol mekanizması, negatif geri bildirim prensibi üzerine çalışır. Bu mekanizma, bir hedef organ veya doku üzerinde etkili olan bir hormonun seviyesinin artması, hedef organın veya dokunun aktivitesini azaltarak hormon üretimini düzenlemesini sağlar. Örneğin, kan şekerinin yükselmesi, pankreastan insülin salgılanmasını tetikler. İnsülin, kan şekerini düşürerek pankreasın insülin salgısını azaltır. İkinci hipotalamus hipofiz, H B B ekseni, birçok hormonal kontrol mekanizması, hipotalamus ve hipofiz bezi arasındaki etkileşime dayanır. Hipotalamus, beyinde bulunan bir yapıdır ve hormon salgılayarak hipofiz bezini etkiler. Hipofiz bezine gelen sinyaller üzerine hipofiz, çeşitli hormonları salgılar ve vücuttaki diğer endokrin bezleri etkileyerek hormon üretimini düzenler. Üçüncü doğrudan sinirsel kontrol, bazı hormonal kontroller sinirsel sinyaller aracılığıyla gerçekleşir. Sinir sistemi, belirli durumlar veya uyaranlara tepki olarak hormon salgılanmasını düzenler. Örneğin, stres durumunda sempatik sinir sistemi, adrenal bezleri uyararak stres hormonu olan adrenalinin salgılanmasını tetikler. Dördüncü dolaşımdaki hormonların etkileşimi, bazı hormonal kontrol mekanizmaları, bir hormonun dolaşıma girmesi ve hedef organlarda veya dokularda etkisini göstermesiyle gerçekleşir. Bu hormonlar, hedef organlarda belirli etkileri tetikler veya inhibe eder. Örneğin, tiroid bezinin salgıladığı tiroksin hormonu, vücuttaki metabolizma hızını etkiler ve çeşitli organlarda etkilerini gösterir. Hormonel kontrol mekanizmaları, vücuttaki homeostazın, iç denge korunmasında önemli bir rol oynar. Hormonlar, birbirleriyle ve çeşitli hedef organlarla etkileşerek vücuttaki süreçleri koordine eder ve düzenler. Bu mekanizmaların karmaşıklığı, vücudun çeşitli fonksiyonlarının uyum içinde çalışmasını sağlar.